Yeni bir günden herkese merhabalar. Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi BİM'e doğru gidiyorum. Yalnız BİM'in önü bayağı bir kalabalık. Bakalım. İnşallah istediğimi alabilirim. Daha açılmadı. Ben şimdi BİM'e geldim arkadaşlar. Bakın burada tek fiyat plastik ürünler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatı ne kadarmış? otuz yedi lira elli kuruş. Şöyle üç katlı raflar var, çok amaçlı. Mutfak ya da banyoda kullanmak için iki yüz yirmi dokuz lira. Şöyle çok tatlı terlikler var bakın. Çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada şeyler var arkadaşlar. Dolap içi raf çeşitleri yetmiş beş T L. Bir de bakın şöyle şeyler var. E, dolap içi kaşık çatallık. Tek kişilik lastikli çarşaflar var. yüz yetmişe iki yüz santim. Çift kişilik de var. Çift kişilikler yüz altmış dokuz lira, tek kişilikler yüz yirmi dokuz liraymış. Şöyle yastık kılıfları var. Renk renk elli dokuz lira. Bakın şöyle termal taytlar var. yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bakın mutfak gereçleri var. Hamur falan yapmak için. kırk dokuz lira. Ve şurada kum saati, turşuluk zeytinlik. Acaba bu nasıl? Kullananlar varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. Ben de sizlerden öğrenmiş olurum. kırk beş lira. Demlematik yirmi beş lira. Şöyle burası bayağı kalabalık. Sıvı geçirmez yastık alezleri ne kadarmış? elli dokuz T L. Düdüklü tencere seti dokuz yüz lira. Şöyle moplar üç yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Bir de şurada spor ayakkabılar yüz doksan dokuz lira. Az önce gösterdiğim terlik de yüz doksan dokuz lira. Ve bu kapış kapış gitti. Zorla iki tane alabildim. Bunun için geldim. Şöyle iki tane tepsi. <clears throat> Bunun <clears throat> çok pardon. Tanesi otuz lira. Şöyle bakın cam kupalar geldi arkadaşlar. Fiyatları on dokuz lira. Şu şekilde sıvı sabunluk geldi. yüz doksan dokuz lira sanırım. Bakayım. Yok, yüz kırk dokuz liraymış şu sıvı sabunluk. Şöyle şekerlik geldi arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. doksan dokuz lira fiyatı. Şunu şimdi birazdan açar bakarız. Mottolu kupa yüz yirmi dört lira. Saç kurutma makinesi beş yüz yetmiş dokuz lira ama güzel görünüyor. Hemen şöyle aşağıya bakalım. Melamin bölmeli tabak ne kadarmış? yüz otuz dokuz lira. Şöyle çatal kaşıklar var yirmi iki lira elli kuruş. Yine şöyle bakın kase var. Bunun fiyatı ne kadarmış? doksan dokuz lira. Şöyle süzgeç var iki yüz on dokuz lira. Şuna bakalım. Şöyle bakın servis tabağı diye geçiyor. Fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Şu da güzelmiş ya. İkili fırın tepsisi. Şöyle.
Güzelmiş. Sanırım yüz dokuz lira arkadaşlar. Ha, karesi şu alttaki yüz dokuz lira. Şöyle göstereyim size. Bu ne kadar, bunun fiyatını göremedim. Şunlar kristal tencere çeşitleri diyor, otuz dokuz lira. Şu çay seti de güzel oluyor aslında. Bakalım mı? Paşabahçe'nin iki yüz yirmi dokuz liraymış. Şöyle de şurası biraz fazla içe girik. O biraz beni şey yapıyor. Yoksa kalitelidir. Şöyle bakın, altı da şu şekilde. on iki parça. Hemen yerine koyalım. Koyalım bakalım. Az önce var ya, burayı görmeniz lazımdı. <laughs> Bayağı bir kalabalıktı. Millet sıraya girmişti. Saklama kapları doksan dokuz lira. Bir büyüğü yüz yirmi dokuz lira. Bir de şöyle iki bölmeli var. yüz elli dokuz lira. Çöp kovasında bayağı alan oldu. Bir tane kaldı ama dört tane falan geldi şöyle. Bunun fiyatı da yüz yetmiş dokuz liraymış. Burada ne varmış bakalım. Şöyle göstereyim size, bulaşıklık. Bulaşıklık iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle tava var. üç yüz doksan dokuz lira. Şu çaydanlığı merak ettim ya. Çaydanlık ne kadarmış? yedi yüz kırk dokuz lira. Kız bayağı pahalı. Ama içi hep paketli. Bir de şöyle tencere geldi arkadaşlar. Tencerenin fiyatı da beş yüz kırk dokuz liraymış. Bunu da merak etmiştim. Katalogda gördüm. Mottolu kupa diye geçiyor arkadaşlar. Fiyatı yüz yirmi dört lira elli kuruşmuş. Ama gayet güzel. Bakın şöyle baharatlıklar var. Çok güzel. yüz doksan dokuz lira fiyatı. Abla alıyor. Dedim almadan bir çekeyim. <laughs> Şimdi eve süpürge çektim arkadaşlar. Dedim sehpaların üstünü şöyle evi bir toz almadan önce çamaşırları asayım. Şöyle ilk önce çocukların çamaşırları. Sonra bizimkiler. Şöyle camın önünü falan da sileyim. Aziz Allah'a ezan okunuyor. Herkese hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Şimdi çamaşırları astım. Dedim ki sehpa işini halledeyim. Bakar mısınız? Sehpalar her gün üç dört kez günde böyle oluyor. Aynalı sehpanın kötü yanı da bu. Sürekli lekeleniyor. Hele ki evde çocuk varsa tamamdır. Şöyle silelim. Banyoyu da bir elden geçirmem lazım. Orayı da bir elden geçireyim. Ondan sonra günlük işim bitmiş olacak. Şimdi burayı şöyle bir sileyim.
Şöyle. Banyonun işi bittikten sonra işim bitiyor zannediyorum ama bir de yemek işi var arkadaşlar. Onu unuttum. <laughs> Yemek de var. Onu da yapmam lazım. Neyse. Bakalım bugün ne yapsam diye şimdi düşüneyim. Banyoyu da şöyle bir elden geçirdim geldim arkadaşlar. Bir yemek işim kaldı. Dedim şöyle bir kahve arası vereyim. Şöyle. Tepsimi de hemen siliverdim. Bakın bu tepsiyi sadece BİM'den otuz T L'ye aldım. Gerçekten çok uygundu. Şöyle bir tane daha aldım. Mehmet'le birlikte takım yaparız diye. Gold detaylı şöyle. Ee, nasıl diyeyim size, metal ama bence cam olmasından iyidir. Kırılmaz vesaire ya da kırılabilen bir parça olmasından daha iyi. Rengi de çok güzel bir gold arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Dekoratif olarak da e, salonlarınızda, balkonlarınızda kullanabilirsiniz. Yani otuz lira gibi bir fiyata bence kaçmaz. Eğer yolunuz düşerse alın derim. İnanın ben bu sabah gittim ya, millet böyle kapış kapış alıyordu. Çeyizini, evini alanlar. O kadar çok alan vardı ki size anlatamam. Oradaki mağaza müdürü dedi ki e, şey büyük BİM'lere daha çok gelmiş. Eğer çevrenizde büyük BİM'ler varsa oralara da bir bakın derim. Yani gold'u ben seviyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, gold böyle güzellik, parlaklık veriyor. Neyse, ne oldu biliyor musunuz? Bu bardakta yapacaktım ben aslında. Biliyorsunuz benim emektar bardağım. Ama kırıldı. O kadar üzüldüm ki. Beni eskiden beri izleyenler bilirler. dört senedir benim kahve arkadaşımdı. Elim hep buna gidiyordu. Allah'tan iki tane almıştım. Şöyle bir tane yedeğim var ama ne bileyim ya, çok seviyordum. Bu biraz daha büyük. Bir tık daha büyük arkadaşlar. Şöyle netlemedi bir türlü. Heh, bu bir tık daha büyük. Öbürüne daha çok elim gidiyordu. Neyse, sağlık olsun. Dün tabağım da kırıldı. Kırılan kırılana dün tabak, bugün bardak. Hiçbir şey yoktu. Bir anda kırıldı. Düşme vesaire de olmadı. Neyse, cana geleceğine mala gelsin derler. Ben şöyle bir kahvemi içeyim. Sizler de işlerinizi güçlerinizi bitirdiyseniz şöyle çaylarınızı kahvelerinizi alın. Beraber keyif yapalım. Ben bugün kahvemi cezveyle yaptım. Cezve kahvesi bana daha hafif geliyor arkadaşlar. Arada kahve makinesiyle de yapıyorum. Çok güzel pişiriyor ama cezve kahvesinin tadı çok daha güzel. Az önce mutfağa geldim arkadaşlar. Akşam yemeği için şöyle buzdolabına bakıyordum. Ne yapsam ne yapsam bugün diye. Mine anne köyde yapmıştı. Şöyle kurutmuştu. Bana da getirmişti. Artık son poşet. İlk önce şöyle biberleri, sonra da patlıcanları yapacağım. Çünkü patlıcan rengini veriyor. Bir on on beş dakika bunları kaynatacağım. Sonra bir on beş dakikada yine patlıcanları kaynatırım.
Şöyle biberler pişti arkadaşlar. Dedim patlıcanları da atayım. Şöyle patlıcanlar pişerken dedim ki ben de iç harcı hazırlayayım. Biraz soğan rendeledim, sarımsak, domates salçası, biber salçası, biraz da maydanoz doğradım arkadaşlar. Benim pirincim az kaldığı için şöyle yarım bardak da bulgur koydum. Pirincim olsaydı kalmamış evde, az kaldı. iki bardaklık pirincim kalmış. Şöyle baharatları da koyacağım. Sumak, karabiber, toz biber, biraz da tuz ekliyorum. Ve sıvı yağımı da ekleyeyim. Şöyle yaklaşık bir su bardağı kadar. Böyle çok lezzetli oluyor. Bizim ev halkı çok seviyor. Şöyle bir güzel karıştırayım. Dolmamın içleri soğusun. Ben de bunu doldururum. Mis gibi baharat koktu burası ya. Gerçekten çok lezzetli koktu. Son dokunuşu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz nar ekşisi, biraz da yağ döktüm. Şöyle artık son kalanı da ekleyeyim. Üstüne tabak koyayım. Biraz da su ekleyeyim. Doğruca pişmeye gitsin. Dolmanı, bizim ev halkı dolmanın yanında cacık ister arkadaşlar. Normal böyle biber dolması da yapsam hemen cacık isterler yanına. Şöyle biraz da nane serpiştiriyorum. Şöyle bir güzel karıştırayım. Bu, bunu şöyle de karıştırabiliyorsunuz da. Hani böyle çok çırpmaya gerek olmadığı için şöyle karıştırdım. Böyle aşırı naneli yapmayayım dedim. Ve açalım bakalım nasıl oldu. Mis gibi koku sardı evi. Şöyle üzerine tabak koymuştum ben. Onu hemen şöyle çıkartayım. Çok sıcaktır, peçete aldım. Of, felaket sıcak. Heh. Bakar mısınız? Mis mis. Şöyle bugün böyle olsun arkadaşlar. Biraz böyle sebze çıkartırım. Ee, marul, taze soğan. Yanında cacık. Afiyetle bu akşam yemeğimizi yiyelim inşallah. Böyle çok fazla bir şey yapmıyorum çünkü biz çok fazla bir şey yemiyoruz. Bununla e, şey istemiyorlar, çorba istemiyorlar. Makarna pilav istemiyorlar. İçinde zaten pirinç var diye. Cacığımız, dolmamız bugünümüze şükürler olsun. Mehmet işten geldi. Biz akşam yemeğimizi yedik arkadaşlar. Bulaşık makinesini boşalttım. Yeni bulaşıkları koydum. Şimdi dedim çay doldurayım. Mira da çayımıza ortak. Kış akşamları çayımıza ortak oldu. O da büyüdü. Şöyle açık çay yapıyorum akşamları. Bir şey olmaz bence.
Şöyle dedim çaylarımızı doldurayım. Biz yemek yerken kapı çaldı. E, karşı apartmanda bizim komşumuz var Melek. Sağ olsun helva getirdi. Her zaman getirir. Aşur, aşure getirir, helva getirir. Yani böyle dağıtır. Yani Melek olmasa bu mahallede komşuluk biter bence. Çok cana yakın, hiç insan ayrımı yapmaz. Bazıları böyle insan ayrımı yapar. Hiç yapmaz. Herkesle iletişim kurar. Bizim Trabzon'da da Emine teyze öyledir. Bizim e, Trabzon'daki apartmanı derler, toplar. Melek de burada böyle. Yani İstanbul'da böyle güzel komşuluk gerçekten kalmadı. O konuda çok şanslıyım. Güzel bir mahalleye denk geldim. Burada herkes genelde ev sahibi. Herkes birbirini tanır arkadaşlar. Uzun zamandır helva yapmamıştım. Ben şimdi helva yapmıyorum ev halkı yemiyor diye. Şimdi iki dilimi de afiyetle yiyeceğim. Çayıma şeker atmayacağım. Şöyle bir güzel helvamı yiyeceğim arkadaşlar. Eline koluna sağlık. Babasının ölüm yıl dönümüymüş. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet etsin inşallah. Bütün mahalleye dağıttı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Günaydın arkadaşlar. Dün akşamdan sonra ben çok kötü oldum. Daha yeni açabiliyorum videoyu. Çünkü sesim falan gitti bir anda. Yutkunamıyorum. O kadar kötü oldum ki hemen tekrardan ilaç içtim gece. Şöyle sabah yavaş yavaş sesim açılmaya başladı. Yüzüm gözüm şiş halde. Çok kötüyüm ya. Gerçekten bırakmadı peşimi. Çocuklar iyileşti ama ben çok kötü oldum. Dün de e, Instagram'da o kadar güzel izlendi ki tepsi videosu. Size anlatamam. E, çok farklı şekilde kullananlar oldu. Böyle çiçek altlarında e, dekor olarak kullananlar, bana fotoğraf atanlar oldu. Bayağı güzel izlendi orada da. Orada da anlık paylaşımlar yapıyorum. E, bugünlük beni affedin, yüzüm gözüm şiş. O yüzden böyle sonlandırıyorum. Annem için güzel dualarda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.